<laughs> Silahları var mı lan Batu?
Silah burada. Silah burada.
Dolduruyorum.
Gelin B'ye girelim. Koru beni.
Orada.
Spike yerinde.
Neyse bayağı bir oyaladım. A'da iki kişi var. <laughs>
Ben bakıyorum bakıyorum.
Oy oy.
Can isteyen gelsin.
yüz vurdum böyle.
Bir düşman kaldı. Üç can. Orada. Hızlı bittiği için şükret.
Var mı başka silah?
Şerif var kanka.